Evet, öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten havaların çok sıcak, çok bunaltıcı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Honaz Göz Piknik alanında yaptığımız yeni düzenlemelerle deniz halkının ve ilçemizdeki vatandaşların gelip kolaylıkla soğuk suyla buluştuğu, piknik yapabildiği hem hijyen hem de çok güzel bir alan oluşturduk. Bugün hafta içi olmasına rağmen hafta sonu gibi bir kalabalık var. Serinliyorlar, eğleniyorlar, mutlu oluyorlar ve işin en güzel tarafı da yaklaşık suyun kaynağına 30 metre uzaklıkta pırıl pırıl hijyen suda ayaklarını suya sokup yüzüp eğlenebiliyorlar. Ben Honaz'ın bu güzelliğini herkesin yaşamasını tavsiye ederim.
Bu haftanın çok sıcak olduğunu duyduk. Çarşamba, Perşembe'nin çok sıcak olduğunu meteorolojiden duyduk. Kendimizi buraya attık. Buranın doğası, yani doğal suyu hakikaten de çok güzel. Hafta içi olmasına rağmen de gerçekten çok kalabalık. Bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum. Bilerek hafta içi geldim. Ama herkes serinliyor, eğleniyor. Güzel. Biz de eğlendik valla, çok da güzel geçti. Merkez buraya göre çok daha sıcak. Zaten sıcaktan kaçıp geliyoruz yani buraya. Çok sıcak burası merkez. Ya burada su var, serinliyoruz. Çocuklar falan şeye giriyor. Şuradaki o doğal havuza giriyorlar. Çok da serinliyorlar. Çok iyi geliyor onlara.
Ya şöyle İstanbul'un sıcaklarından buraya kaçtık. Muhteşem bir suyu var serinlemek için. Bu sıcaklarda burası mükemmel.